İlk defa göreceğinize inandığımız kırmızı lahana hiç bu şekilde sunulmadı tüketim için. Evet, yanımızda çok değerli ustalarımız var. Gerçekten e, lezzetli yemekleriyle konuklara e, damak tadını unutulmayacak şekilde sunuyorlar. Efendim öncesi bir tanıyalım.
İsmim Mehmet Kaplan. Sıcak şefiyim.
Evet şefim, şimdi bize ne yapacağız burada?
Ee, kırmızı lahana sote yapacağız. Evet. Ee, kırmızı lahana sote bir kiloluk bir kırmızı lahanadan yapıyoruz. Ortalama dört porsiyon çıkıyor. Ee, içine e, zeytinyağı kullanıyoruz, sirke kullanıyoruz, li, e, limon suyu kullanıyoruz, tuz kullanıyoruz.
Kubilay Erdoğan, yaklaşık elli yıldır turizme hizmet ediyoruz ve turizm askeriyiz.
Yani yarım asırdır.
Yarım asırdır mutfaklardayız. Bayağı eskidik. Yemekleri çok lezzetli yaparak. Adam tabağına aldığını yiyecek. Yemese dökülecek. Onun için bunu mutlaka ve mutlaka tüm meslek arkadaşlarıma iletmek istiyorum. Özenle, zevkle ve sevgiyle yapılan tüm yemekler güzel olur ve dökülmez.
E, malzemelerimizi hazırladık. Bir kere tekrar alalım. Bu arada da izleyicilerimiz kağıt kalemini hazırlasın. E, onlar da not alsın. Sanırım çünkü gerçekten insanlara üret üret diyoruz. Ama tüketilmesi konusunda yardımcı olmuyoruz. Ama sağ olsunlar burada kendileri bu lezzeti izleyicilerimizle sizlerle paylaşıyorlar. Hiçbir noktasını kısıtlamadan, yani işte bu püf noktasını da söylemeyelim, bu sır bizde kalsın demediler. Bunu tüm Türkiye ile, dünya ile e, burada paylaşıyorlar. Evet, şu malzemeleri tekrar alalım ustam.
bir kilogramlık bir adet kırmızı lahana, ortalama dört porsiyon çıkıyor. Ee, zeytinyağı kullanıyoruz, sirke kullanıyoruz, e, limon suyu kullanıyoruz, tuz kullanıyoruz.
Bir de burada portakal da var.
Çok az portakal süslemek için dekor amaçlı kullanıyoruz portakalı.
Bu
Ve e, bir bardak da su kullanıyoruz. Ve kısık ateşte pişirilmesi gerekiyor.
süre ne kadar belli mi?
Süre yarım saat, yirmi beş dakika, yarım saatte falan pişiyor.
Kısık ateşte.
Kısık ateşte, yüksek ateşte piştiğinde renkte bozulma olduğu için kısık ateşte pişiriyoruz. Ve özellikle özellikle e, zeytinyağı kullanıyoruz. Margarin kullanırsak renkte bozulma oluyor. Re- renginde bozulma olduğu için bu şekilde kullanıyoruz.
Peki efendim, bunun raf ömrü var mıdır? Sıcak mı tüketilir, soğuk mu tüketilir?
Sıcak tüketilir.
Sıcak tüketilir değil mi?
Evet.
Peki o zaman hemen hemen her şeyimiz hazır.
Evet.
Doğradık, gittik. Şimdi yavaş yavaş bir başlayalım. Evet, ocağımızı yakıyoruz.
Ocağımızı yakıyoruz.
Evet. Kısık ateşte sevgili izleyenler, yavaş yavaş şimdi değerli ustam önce zeytinyağımızı.
Önce yağımızı ilave ediyoruz.
Bu ne kadar? Yarım bardak.
Yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyoruz.
Evet.
Lahanamızı ilave ediyoruz.
Bu tabii yarım ay şeklinde mi doğranmış oluyor? Nasıl sizinki sote şeklinde değil mi?
Sote, sote şeklinde. Evet.
Evet.
Evet, yarım çay bardağı sirke, yarım çay bardağı limon suyu ilave ediyoruz.
Rengin daha kırmızı ve canlı olması için.
Evet, renk kaybına uğramaz.
Evet, evet.
Ha, bir bardak su da var değil mi?
Bir bardak da su ilave ediyoruz.
Asidi dengelenmiş oluyor.
Evet. Bunda hiç soğan yok, başka bir şey yok, salça yok, bir şey yok sadece.
Hiçbir şey yok. Sadece hiçbir şey kullan- kullanmıyoruz.
Kapatıyoruz ağzını.
Kapatıyoruz ve e, pişmeye bırakıyoruz.
İnsanlar kendi zevkine göre de üretebilir. Bunun içerisine ne koyarsanız olur. Soğan da koyabilirsiniz. Sarımsak da koyabilirsiniz. Bu sizin kişisel zevklerinize, damak zevkinize göre her şeyi değiştirebilirsiniz.
Damak zevkine göre.
Elma da koyabilirsiniz. Kereviz de koyabilirsiniz. Yani bunu e, farklı tatlarda, farklı şekillerde kullanabilirsiniz.
Yani şimdi biz e, lahana genelde şefim e, işte musakka olarak tüketilir, işte e, sarması yapılır.
Evet.
Ama yani kırmızı lahanayı da biz sadece salata olarak kullanılır diye düşünüyorduk ama o da böyle e, çeşitli şeyler oluyor.
Bütün, bütün sebzelerle karıştırılabilir. Bu sadece insanların kişisel zevkleri, damak tatlarına göre değişir.
Değişiyor.
Yani bunun içerisine elma konmaz diye bir şey yok. Veya kereviz konmaz diye bir şey yok. Enginar konmaz diye bir şey yok.
Hiçbir engel yok.
Hiçbir engel yok. Yeter ki insanların içindeki duyguyu dışarı vurmasıdır bu yemek yapmak.
Evet.
Ayrı bir zevktir. Üretme, üretmek, yemek üretmek farklı bir şeydir.
Şimdi tabii e, üretiyor insan ama bu şekil tüketildiğinden bir haberler.
Evet.
Biz de inşallah e, bu eksikliği de buradan bundan gidermiş olacağız diye düşünüyoruz. Kırmızı lahana konusunda.
Sotesi tabii, tabii.
Evet sevgili izleyenler, verilen süre e, doldu değil mi ustam?
Evet, yemeğimiz hazır şu an.
Hazır.
Sunuma hazır.
O zaman bir bakalım son olarak şekli nedir? Çünkü en son portakal sıkmıştık. Tüketilmesi açısından yardımcı olacağımızı düşündüğümüz için bu şekilde ekrana getiriyoruz. Evet ustam, şimdi bunu tencereyi komple alıyor muyuz yoksa tabak?
Yok, tabağa alıyoruz.
Evet, altını da söndürdük.
Tabii kolektif bir çalışmanın sonucu e, göreceğiz. Evet sevgili izleyenler, e, şimdi tabii tavadan aldık e, kırmızı lahana sotemizi. Ardından da ustam hem göze hitap etsin hem damağa hitap etsin şeklinde güzel bir tabakta işleme yaptı portakaldan. Şimdi en son maydanozumuzu mu ekliyoruz?
May- maydanozumuzu renk versin
Maydanozumuzu atıyoruz.
Evet.
ve ayrı bir şeyle, evet, aromasını sıcakken aromasını alması için bunu da bu şekilde servis ediyoruz.
Onun aroması, evet. Servis. Evet, bize afiyet olsun. <laughs>
Afiyet olsun.